Evet değerli canlar. Ben Alex Emi Ümit Yücel ve
İlknur Yücel.
Bugün 04 06 2025 ve şu an Hungary'deyiz. Hungary, Hungary, Hungary'deyiz. Evet. Hungary yani diğer bir ismiyle Hırvatistan'dayız. Sınırdan geçtik ve tünelle devam ediyoruz. Bakalım tünel kaç? 825 metre. Su bir tünelinden geçiyoruz şu an.
Tabii ki otobandayız.
Tabii ki otobandayız bu arada. Hani bize otobandan gitmiyor falan diyenler var ya.
Biraz da o manzaraları gösterelim.
Biraz da otoban manzaralarına bakın. Evet, bizi izlemeye devam edin değerli dostlar.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın dedi ama eşim. Ben demiyorum şimdilik hoşça kalın çünkü birazdan hoşça kalacaksınız. Değerli dostlar, Türkiye'de hem sevdiğimiz bir ağabeyimizin vefatı hem kendi işlerimiz falan var. Onun için bu Avrupa tatilimizi bu defa biraz fazla uzatamayacağız. Yani en fazla önümüzdeki 10 gün içinde dönmemiz lazım. Şu an İtalya Venedik'e doğru, hatta Pisa Kulesi'ne doğru gitmeye çalışacağız. Gemi bulamıyoruz. Birkaç gün sonralara gemiler var. Bir de bir gün iki gün gemi yolculuğu falan bunu yollarda geçiriyoruz. En güzel böyle yapalım diye düşündük. Yolumuza devam ediyoruz. Evet. Hırvatistan'dan otobanda devam ediyoruz şimdi Slovakya'ya doğru. Bizi izlemeye devam edin. Parmaktan sonra başka başka ülkelerden, başka başka şehirlerden size güzel videolar çekeceğiz. Hoşça kalın, dostça kalın. Cillop TV'den ayrılmayın. Abone olmayı unutmayın. Parmaktan sonra yine sizle beraber olacağız. Hoşça kalın.